Emir oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de.
Ne oynuyoruz? Bana ne oynuyoruz?
Dıdıdıt dıt dıdıt. Brawl Stars oynuyoruz. Ta hadi başlat oyun hemen. Hemen.
Durun daha bir şeye bakıyorum.
<clears throat> Burada. Günlük fırsatlar. Ne oluyor lan? Beyler bir ara ses geliyor ama.
Abi senin elmasın var mı? Al sana para.
Sıfır elmasım var. Sıfır elmasım var amına. Neyse devam ediyoruz. Şimdi ta hadi aç.
Niye ben geçeyim?
Niye elmas kapmacı? Tamam, taş elmas kapmacıyla basarız.
Bu arkadaşlar bu videoyu bir çektim mi bu adamı ya?
Çekmedik.
Evet.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu videoya bir like patlaması gelir.
Tamam ya.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Eğer bu videoyu dört like gelmezse artık kanalı bırakacağım. Eğer bu videoya dört like gelmezse. Aha.
Bak hiç oynayayım ya.
Aha. Öldüm. Anında öldüm abi adamlar.
Abi sen oluyorsan niye dört like versinler? El Primo yanında değil mi?
Bak arkadaşlar ben bunu hiç sevmiyorum Brawl Stars'ı.
Ben dedim diye çekiyorum.
Foto aynen. Oha. Direkt geri püskürttü. Öldüm direkt ya. Tamam hadi adamlar beş.
Ne ben de öldüm.
Bak.
Kalır bir yalı, kalır bir yalı.
Katibimin metresi uzun, setresi uzun lan. Hay ben senin.
Kıvıracaktın değil mi? Ya.
El Primo öldü.
Primo. O sana ne Primo olmuş.
Zrido, Zrido, Stadio, Kikedo, zıplama gücü anam. Canım bitti. Öldüm. Katibimin settisi uzun, settisi uzun lan.
Adam orada. On tane alanı.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Dokuz tanesini öldürmemiz lazım hadi. Hadi. Ya yine öldüm ya.
Yes!
Katibimin settisi uzun. Ta gelin yardım edin çabuk bana. Ya öldüm yine ya. Adam tek atıyor bana kardeşim ya.
Hayır, üç tane yenildik.
Şu üçlü öldürsek. Hadi be.
Son anda canına bak. Bu oyun çok bitiyor arkadaşlar.
Benim bir El Primo'yu değiştirmem lazım ya. Ama en güçlü karakterim de El Primo, baksanıza.
Nita en güçlü.
Oo, bak.
En güçlü Nita.
Bakayım.
Hayır, o çok iyi vuruyor.
Bakayım saldırı üç. El Primo saldırı iki. Saldırı üç bunda.
Sen şunun saldırısına bak. Bu ne?
Colt'un saldırısına bak ya. Hadi. Bu sefer yeneceğiz biliyorum.
Burada savaş topu açtım.
Ya. Katibimin settisi uzun, nettesi uzun lan.
İki tane aynı. Alın topu.
Direkt öldüm. Anında öldüm ya. Bu ne biçim bir iştir?
Topu şutladım, topu şutladım adama. Abi topu şutladım adama.
Direkt ölüyorum ben. Nita var bir tane abi. Nita şeyini göndermiş.
Hayır, topu, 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 topu. Hadi hadi hadi. Attı. Abi topu al. Topu at, topu at, topu at.
Daha.
Top baştan çık.
Çabuk Nita geldi, yine öldüm. Yes. Adamlara gol attırmamamız lazım.
Abi bana verirsen tabii atarım. Oyunun prosuyum.
Yine direkt öldüm. Yine direkt öldüm.
Topu aldım.
Bu Colt güzel vuruyor ama çok kötü şey yapıyor.
Hayır. Topu alamadım.
Tut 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 tut. Ta. Yanlış yere attık bak yine.
Bana topu.
Sen beni koru. Ta bir tane adam var burada bak. Ta öleceğim. Ya öldüm bak senin yüzünden.
Ya ben seni nasıl koruyayım? Ben koruyamadım.
Al işte adam aldı geliyor ya.
Neyse korutamadılar. Beni. Demin bana atamazlar.
Katibimin setresi uzun. Ya yine direkt öldüm ya.
Top attılar.
Attı ya.
Bunu da atacaklardı.
Ben çok, ama benim şeyim çok kötü.
Bana kaleye gel.
Ta attım yanlışlıkla. Ya aldı Nita ya. Al çabuk koş koş koş. Topu aldı, topu aldı Shelly. Anın. Ya ben çok kötü oynuyorum ta. Gel yardım et bana ya. Arkadaşlar ya bunlar çok kötü oynuyor ya. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bakayım. O da altı dakika olmuş. Daha var, dur dur daha oynayalım. Ben bu koltuğu değiştireceğim ya. Savunması çok kötü.
Gol. Adamın deli Kafanın oluyor. Şunu aç bence.
Bu.
Sana en yakışanı.
Savunma bu. Savunma güzel. Tamam. <clears throat>
Taklit ters dönüyor.
Haydi. Çadivimin settisi uzun.
Üç araya savaş topunda.
Yine savaş topu ya.
Oo, gelen kişiye bak.
Yes. Bizde güzel kişi var. Sen ne ayaksın lan? Sen ne ayaksın oğlum?
Ya yine mi böyle bir kişi girdi?
Hayır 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 canım. Ya öldüm yine ama ya. Biraz yardım edin siz bana.
Öbür turda ben de o adamı alacağım. Şu aşağı atanın buna. Ya geliyor.
Top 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 burada. Ben aldım topu. Ya yardım edin bana azıcık ama siz ya. Al işte gol attılar bak sizin yüzünüzden.
Ya ben ölüyorum, nasıl yardım edeyim? Arkadaşlar öldüm. Nita var bunlarda. Kesim ne yapıyorsun?
Gidemiyorum. Oyun kastı için.
Şey uçmuşsun.
Anı atıyor yine mal.
Kaç abi kaç.
Ta bana tutun.
Şakalı bir şey yaptım.
Bana yardım edin bak. Ta adam geliyor bana vuruyor şu an.
Kaç topu.
Gol. <laughs> Siz bana yardım edince, siz beni koruyunca oluyor iş.
Ve e abi.
Aldım topu. Gel bana yardım et hemen.
Özel güçle bir ateş ettim, hepsi öldü.
Gol.
Abi özel gücümle ortaya ateş ettim, hepsi öldü.
Tamam aferin sana bak. Eğer siz beni koruyunca kazanıyoruz bak. İki gol attım iki.
Abi ortaya atınca iş bitiyor. Özel gücü. Dur özel şey geliyor yukarıdan alayım ha.
Güzel güzel güzel. Güzel oynuyoruz. Elmas kapmaca tamam. <clears throat> Top oyununda bu sefer arkadaşlar çok iyiydim. Şimdi elmas kapmacada da çok iyi oynayacağım. Hadi bakalım.
Ölüm kuruldu.
Evet başladık.
Arkadan trenler uçuyor, sana ne geliyor?
Pırrrr. Ta orta bizim. Ta El Primo'yu al. E, şey var bir tane. El Primo var burada. Öldüm öldüm bak. Bir tane elmas bendeydi, adamlar bir elmas oldu.
Ya bir elmastan ne olur?
Kardeşim.
Kardeşim olacak.
Ya yine öldüm ya.
El Primo. Seri geliyor, seri geliyor.
E
Oyun onu da.
İnternet. Evet arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, benim.
Arkadaşlar e, oyunumuz bu kadardı.
Burada oyun bitti.
Ha, geri gel geri. Hadi hadi. Geri geldi.
Abi ateşince oluyor. Ateş edince oluyor.
Beyler ya.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar videomuz burada bitsin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Bye.